İstediğin gün ve saatte sloganı ile yayın yapan WomTivi'de Kadınca Adımlar programında ben Aysel Ateş Abdullazade, şu anda bizi izleyen ve izleyecek olan tüm izleyicilerimizi canı gönülden selamlıyorum. Bugünkü konuğumuz yine çok dolu, canlı, güzel. Size kendisini takdim edeyim. Ee, Gönüllü Sosyal Yardım Elçisi Büşra Kılıç.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Çok güzel bir enerjiniz var bu arada.
Teşekkür ederim, sizin de. <laughs> Karşılıklı.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz? Büşra Kılıç kimdir? Ee, hayat yolculuğunda nereden nereye gider? Neler yapar?
Ee, Süleyman Demirel Büro Yönetimi mezunuyum, ön lisans. Ee, üzerine Anadolu Üniversitesi İşletme lisansını bitirdim. Ee, bir yıldır pandemiden dolayı da çalışmıyorum açıkçası, evdeyim. Bu süre zarfında da yirmi dört Aralık'ta bir senemizi kutlayacağımız e, Bu Senin Şansın isimli sosyal girişim projemle ilgileniyorum. Ee, öyle. <laughs>
Çok güzel. Bu projeden bahsettiniz. Bunun daha bir detaylarına girelim istiyorum.
Hı hı.
Ee, nasıl başladınız? Nasıl düşündünüz? Bu bir heves, istek olarak mı? Yoksa bir vicdan, merhamet duygusunun e, yüksek bir oranda sizde baş kaldırması sebebiyle mi? Nasıl oldu da bu işe başlamaya karar verdiniz?
Ya bununla ilgili tarif veremiyorum açıkçası sorulduğu zaman.
Hı hı.
Şöyle, e, normalde hani çocukluğumdan beri zaten böyle dayanışmacı, paylaşımcı, yardımsever bir çocuktum. E, o devam etti yıllardır. E, tarih olarak da şöyle, her yıl doğum günümde bir kampanya düzenliyordum. Hani doğum günümde bana hediye almak yerine ihtiyacı olan çocuklara hediye almak ister misiniz diye bütün arkadaşlarımı arayıp soruyordum.
Hı hı.
Ve e, ihtiyacı olan çocukların ihtiyacını gideriyorduk. Geçen sene de artık arkadaşlarım şey demeye başladı, hani e, bir proje yap ve ismi olsun. Çünkü biz seni tanıyoruz ama etrafımızda seni anlatabilmek için e, bir isim olsun, hani bir görsel olsun, görebilelim dediler.
Hı hı.
Bu senin şansını da Instagram'da o şekilde kurdum.
Evet.
E, görünürde tek başımayım ama hep diyorum yani kamera önünde tek başımayım ama arkamda kocaman bir ailem var diyorum. Çünkü e, bir telefonla yardıma koşan, e, neye ihtiyacım olunca e, bana destekte bulunan bir sürü arkadaşım var, sağ olsunlar. E, o yüzden devam ediyorum bu şekilde. Çok da tatlı işler e, yaptığımızı düşünüyorum ıskalamadan. Yani bana gelen, hani benim gördüğüm, yapmak istediğim işlerin hiçbirini ıskalamadık bir yıl boyunca.
Ee, bir yılımızı kutlayacağız yirmi dört Aralık'ta.
Ne güzel. Bir senedir şöyle söyleyeyim, bu mücadelenin içindesiniz.
Hı hı.
İnsanların hayatına dokunmak çok güzel bir şey olmalı.
Evet.
Manevi zevki.
Çok çok. Bir de bunu tam hissetmeniz gerektiğini düşünüyorum. Herkes bunu hani çünkü şey yapıyorlar bana hani mesela küçücük hani market alışveriş çekleri oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Bana şey diyorlar hani neden uğraşıyorsun? Market çekini ver. Zaten başka yere kullanamayacak o aile. En de sonunda marketten alacak. Hani niye uğraşıyorsun ama benim içim rahat etmiyor. Ben kesinlikle kendim gideceğim. Market çeki bile verilse destek olarak.
Hı hı.
Kendim gideceğim, bütün alışverişlerini yapacağım. Gözüm görecek onu ve kendim teslim edeceğim. Ee, öyle mutlu oluyorum. İçim rahat etmiyor öbür türlü çünkü.
Evet.
Ee, o şekilde. <laughs>
Manevi e, rahatlama dediğimiz şey de bu olsa gerek yani.
Öyle. Bir de inanılmaz mutlu oluyorum yani inanılmaz. O çocukların mutluluğu, o anki sevinçleri, o annenin e, yani böyle umutsuz olan o anne ilk gittiğim zamanki umutsuz, böyle üzgün olan, çaresiz duran annenin e, bir hafta sonra ihtiyaçlarını giderdiğimiz zaman o bıraktığımız ifadeleri ya dağlar kadar fark var.
Hı hı. Evet. O ifadeleri.
Evet benim için de bu zaten birçok şeyin büyük anlam taşıyor yani. Dünyaya bedel oluyor benim için şu anda.
Bu senin şansın e, sloganı diyeyim artık.
Bu senin şansın.
Bu e, slogan.
Evet evet ismi diyelim.
Aha.
Slogan değil de ismi. Yani projemin ismi.
Tamam.
Sosyal girişim projemin ismi. Bu senin şansın.
Hı hı, bu senin şansın.
Evet.
Evet, gerçekten de çok anlamlı, mantıklı, güzel bir e, isim. Kendiniz mi buldunuz bunu?
Hayır, o da şöyle oldu. Ee, bir gün boyunca uğraştık açıkçası ee, bunun için. Yani şöyle bütün arkadaşlarımı aradım. Hep şey çıktı hani klasiktir ya böyle yardım, umut, destek falan.
Aha.
Ben de o tarz bir şey olsun istemedim. Çünkü neden? Ben biraz hani böyle ajitasyon değil de ya tabii ki de çok üzüldüğüm yerler oluyor, ağlıyorum, o ayrı, ondan bahsetmiyorum. Ama bir şeyi aktarırken hani insanlara çok böyle ajitasyon yaparak duygu sömürüsü yapıyormuş gibi aktarmayı sevmiyorum.
Daha pozitif.
Evet, o yüzden de mesela destek vermeye gittiğim zaman o çocukların yanında ben eğlenerek gidiyorum.
Hı hı.
Arabada falan hep dans ederek gidiyorum, şarkılar söyleyerek. İnsanlar ilk önce bunun videosunu gördüğü zaman ona da çok şaşırdılar. Hani sen burada hani üzgün bir şey yapıyormuşsun gibi çok eğlenerek gidiyorsun. Ama ben de diyorum ki aksine çok mutlu oluyorum. Çünkü o çocukları mutlu etmeye gidiyorum. O yüzden de eğlenerek gidiyorum hani. Ee, şuraya bağlıyorum hemen, sorunuza cevap vereceğim. O yüzden de bayağı uğraştım yani bir gün boyunca bütün arkadaşlarımı aradım. En sonunda bir arkadaşım şey dedi, hani sen normalde normal hayatında çok renkli birisin, çok eğlencelisin dedi. Bence sen onların şanslısın dedi. İsim annesi bir arkadaşım yani. Ee, bu senin şansın olsun Büşra dedi. Aa dedi evet bu tam benlik, öyle başladık.
Bu senin şansın dediniz.
Bu senin şansın evet.
Ve bir senedir diyorsunuz bunu.
yirmi dört Aralık'ta birinci yılımı kutlayacağım. Evet, yılımızı diyeyim hep birlikte.
Ne güzel.
<laughs>
Ee, kahve ısmarlar mısın? Ee, tanımıyla yola çıktığınız bir yardım e, projeniz diyeyim.
Hı hı.
Hani bir kolu var şimdi bu anda yaptığınız Ada.
Kampanya. Hı hı.
Aha, Ada e, isimli bir küçük bebeğimize, e, S M A hastası.
Bebeğim. Hı hı.
E, onu nasıl başlattınız? Nasıl devam ediyor?
O zaten başlamış olan bir kampanya. Adanın elinden tut Instagram adresi.
Hı hı.
E, ben her sene doğum günümde bir kampanya başlatıyordum. İşte geçen senelerde kanser çocuklar için destek vermeye çalışıyordum. Bu sene de e, Ada'dan bir şekilde haberim oldu. Bir arkadaşımın arkadaşının çocuğuymuş. E, Ada'dan haberim olduktan sonra da tabii o videolarını falan izleyince e, yani çok mutsuz oldum. Ve dedim ki sadece story'de paylaşarak bu kalmamalı dedim. E, başka şeyler yapmalıyım. E, doğum günüme de bir iki hafta olduğu için o zaman dedim doğum günündeki bu sene doğum günü dedim kampanyasını Ada için başlatalım. on altı aylık S M A tip iki hastası Ada bebek. E, S M A'sını da bilmiyordum, Ada'yla öğrendim. Hı hı. Çok zor, gerçekten çok zor. E, tedavi masrafı çok fazla. Yüksek meblağlar, iki nokta dört milyon dolardan bahsediliyor. Çok zor gibi görünüyor biliyorum. Ama ben inanılmaz umutluyum çünkü bir sürü çocuğumuz bu şekilde tedavi oldu. Ve Ada'nın da bu şekilde tedavi olacağına inanılmaz inanıyorum. Bir ya da iki demeyin, az çok demeyin. Yani bizim küçük de olsa katkımız bulunursa ne ala diyorum ki e, oluyor da zaten. E, slogana gelirsek de şöyle oldu. Doğum günümde adaya kahve ısmarlamaya ne dersin diye bir sloganla çıkış yaptım. Bir kahve yirmi beş T L dedik. E, tabii mecazen yapıyoruz bunu eğlenceli duruma gelsin diye. Bir kahve yirmi beş T L dedik. E, zaten e, bütün I B A N numarası, detaylı bilgiler en son postumun adının videosunun altında yazıyor. I B A N numarası, babasının adı, soyadı. Tek havuzda toplanıyor bütün paralar adının babasının hesabında. E, bağışı yaptıktan sonra da bu videonun altında da e, kaç adet, hani e, bağış miktarı, tutarı kaç adet e, kahveye tekabül ediyorsa o kahve adedini yazıyoruz.
Evet.
Çok eğlenceli oldu. Şu ana kadar sanıyorum yüz altmış sekizdeyiz.
yüz altmış sekiz kahve, e, ısmarladılar.
Evet, evet. İnşallah daha çok olur. bir Ocak'a kadar vaktimiz var. <laughs> Benim kampanyam bir Ocak'a kadar devam edecek ama Adanınki para toplanana kadar devam edecek.
Evet. Hı hı. Tabii.
Tabii.
Umarım en kısa zamanda toplanır ve Ada bebek de, e, hepimizin, e, yardımıyla kurtulmuş olur.
İnanıyorum inşallah. İnşallah, inşallah. Evet.
Onun da hayatına böylece dokunmuş oluruz.
Ay müthiş olur. O da büyüdüğü zaman hepimizi hatırlar, ne güzel olur.
Kesinlikle. Peki, e, diğerlerini, diğer mesela yardıma ihtiyacı olan aileleri, çocukları, e, mesela ben gördüm, inceledim Instagram hesabınızda, e, bir çocuğa, e, bebek arabası hediye etmişsiniz.
Evet.
Hani bunu nasıl belirliyorsunuz? Onlar mı sizi buluyor, siz mi onları buluyorsunuz?
Ay çok güzel bir kelime söylediniz, hediye etmek. Ben olayı böyle e, tatlı hale getiriyorum, eğlenceli hale getiriyorum.
Hı hı.
Hani birine böyle yardım ettik falan değil de hani böyle hediye etmek ister misinle çıkıyorum.
Evet.
Gidiyorum mesela bir çocuğumuzun ihtiyacı var. Onu belirledikten sonra mutlaka eve gidiyorum. Evi ziyaret ediyorum. Gözümle görüyorum ihtiyacı olanı. Yani olan kişiyi, çocukları, evi. İhtiyacını belirledikten sonra eve geliyorum. Ee, bunu kim verebilir diye düşünüyorum. Listemi yapıyorum. Böyle bir kağıt alıyorum elime. Tek tek bütün arkadaşlarımı yazıyorum. Yani şey, hani araba verebilecek, çocuklu olan arkadaşlarımı yazıyorum.
Hı hı.
Daha sonra tek tek herkesi arıyorum. Yani şey yapmıyorum, hani story'de paylaşıp aman eğer birinde olursa bana döner demiyorum. Ya da bir kişiyi arayıp o bana dönsün ondan sonra diğerini arayayım demiyorum. Çok güzel koordine ediyorum. Bu konuda her zaman diyorum mütevazı olamayacağım çünkü gerçekten çok güzel organize ederim ben. Hemen gelip bir saat içinde organize ediyorum evde.
Herkesi arıyorum. Diyorum ki eğer bulursanız bana dönersiniz. Diyelim ki bir saat sonra bir arkadaşım döndü. Hemen geri o dokuz kişiyi tekrar arıyorum. Bulduk, çok teşekkür ederim diyorum. Bu şekilde hep bütün hepsi mi bu şekilde devam ediyor derseniz de hepsi bu şekilde devam ediyor. Çok titiz, ince çalışıyorum. Ee, zaten bu senin şansın adı altında bir tane defterim var ajandam evde de. Her şeyi, yani yaptığım şeyin gününü, tarihi, her şeyi ama bağışı, miktarı, kimin yaptığı her şey, bütün detaylar orada yazılı zaten. Ee, o yüzden de gönül rahatlığıyla yapıyorum. Zaten bağışların yüzde yüzü gidiyor. Hani böyle bir lira hani ya da bir kuruş diyeyim yani bir, hani bir lira bile fazla. Bir kuruş da kenara atayım diye bir şey yok bu projede. Yüzde yüzü gidiyor bağışın. Ee, diğer kalan her şeyi gönüllü yapıyoruz. Ulaşımı e, mesela yeterli gelmiyor bütçe onda. Bütçe kısıtlı oluyor.
Evet.
Ama bizim içimizde sinmiyor. O markette görüyorum mesela ya azıcık bir şey almış oluyoruz. Ee, ve içimize sinmiyor. O yüzden gidip devam ediyoruz alışverişe mesela. Üzerini biz tamamlıyoruz. Ee, öyle devam ediyor. Umarım daha çok e, kalbe, hayata dokunabiliriz.
Ee, peki bu ulaşım meselesine dokunmak istiyorum. Onları nasıl yapıyorsunuz? Ee,
Ulaşımı şöyle hallediyorum.
büyük e, eşyalar var mesela bulduğunuz, evlere taşımak istediğiniz.
Evet, ay çok güzel bir yere evet değindiniz. Şöyle anlatayım hemen. Bir anımı anlatayım hatta size.
Çok güzel olur.
<laughs> Evet. Ee, bir gün e, nakliye ayarlamak zor iş bir kere zaten.
Tabii.
Yani yeni bunlarla da yeni tanışıyorum. O yüzden çok da zorlandım ama pes etmedik, devam ettik.
Hı hı.
Çok şükür de hallettik hepsini. Ee, bir ailemizin anneli kız yaşıyor bir ailemiz. Ee, eşyaları yok, evde hiçbir eşya yok, halı, koltuk falan.
Hı hı.
Çok şükür bir arkadaşımın teyzesi şey yaptı, bütün eşyalarını hediye etti. İşte koltuk takımı, halılar, dolaplar ama her şey aklınıza gelebilecek her şey yani.
Hı hı.
Soba, vantilatör, mutfak dolabı, her şey. Müthiş güzel, tamam. Buraya kadar. Nakliye işi kaldı.
Hı hı.
Nakliye ayarlamam gerekiyor. Ama tamam da hani şimdi hep aynı insandan, aynı kişiden rica edemiyorum.
Evet.
Çünkü ücretsiz gönüllü yapması gerekiyor.
Hı hı.
Olmuyor yani, bayar. Ben de öyle sıkılırım yani. Hani kendimi yer, empati kurabiliyorum hemen o anda.
Hı hı.
O yüzden aynı kişiye yönelemiyorum. E, bir sürü kişiyi arıyorum. Yok, nakliye olayını çözemiyorum bir türlü. Aradıklarımda şöyle düştü. altı yüz elli lira. Hadi e, sosyal girişim projesi yaptığınız için beş yüz lira olsun falan. Ama ben şöyle düşünüyorum. Tamam, bu parayı halledebiliriz, verebiliriz ama diyorum ki ben o paraya tabii ki evet, ben hep öyle düşünerek gidiyorum.
Başkasına. Birine. Hı hı.
Yani on lirayı bile ben öyle düşünüyorum. on lira ne ki dersiniz, beş lira.
Hı hı.
Ben hep şöyle düşünüyorum. Bir çocuğa oyuncak parası.
Evet.
En kötü ya bir çocuğu öyle mutlu ederiz ve deli gibi mutlu oluyorlar yani oyuncakla falan zaten.
Hı hı.
Sonra neyse uzatmayayım. Arkadaşım sağ olsun, bir arkadaşım yine ikinci kez nakliye işini ayarladı. Büşra dedi tamam benden, ben hallediyorum. Peki dedim kim taşıyacak? Ben dedi ve birkaç arkadaşım. Tamam müthiş. Ben tabii mutlaka gidiyorum.
Hı hı.
Gittim arkadaşımın yerine.
E, son anda toplantısı çıktı. Ya dedi lütfen kusura bakma ama dedi seni bekliyor nakliyeci.
Gelemiyorum.
Sen hani git oradan dedi e, şey beraber eve gideceksiniz. Tamam mı, nasıl taşıyacağız diyorum o kadar eşyayı kamyona. Neyse tabii böyle mutsuz mutsuz gittim. Ee, ismini hatırlamıyorum şimdi işte. Ee, nakliyeyi kullanan beyefendiyle beraber eve gittik. Yoldakilerden diyorum destek alırım bir şekilde. Yok esnafa rica ediyorum. Yok herkes yok bel fıtığım var yok bilmem ne falan. Hep böyle bahaneler. Bahane de olmayabilir tabii de <laughs> yani. Ya yapmak istedikten sonra her şekilde yapılır diye düşünüyorum. Çünkü bir sürü insan var sokakta ama bir kişi bile yardım etmedi mesela o gün bize. Dedim ki bu böyle olmayacak. Desteği veren arkadaşıma söyledim, Seval. E, iki tane bebeği olmasına rağmen teyzesine bıraktı iki çocuğunu. Seval, ben ve e, şey arabayı kullanan beyefendi. Üçümüz. Koltuk takımlarını tek tek üçümüz taşıdık. Kamyona götürdük. O kadar eşyanın hepsini biz üçümüz taşıdık. Düşünün kamyona e, taşıdık onları ama bir de diğer eve götürdük ki onları tekrar indirdik. Hani iki iş yapmış olduk yani on beş dakika arayla düşünsenize.
Evet. Hem arabaya hem arabadan içeri eve indirmeye.
İndirmeye. E, tabii ki hayatımda hep ilkleri yaşamış oluyorum. E, tabii üç gün yattım ondan sonra yani. <laughs> Belim falan felaket oldu.
Doğaldır.
Ama mutsuz muyum? Kesinlikle değilim. Aksine çok mutlu oluyorum. Pes etmedik. Biz o gün de bırakabilirdik. Aa tamam ya kimse yoksa o zaman kalsın diyebilirdim. Hep şöyle düşünüyorum. Bu işi yaparken e, bazen oluyor yani böyle deli gibi yağmur yağıyor falan filan, erteleyebilirim yani yarın olsun ama bugün hava çok kötü diyebilirim. Ya da bir işim çıkar bir şey olur. Hep şöyle düşünüyorum ya. Şu insan, yani o insan şu anda mesela koltuğu yok, yerde oturuyor. Ha, bir gün bir gün Büşra ya da sobası yok, şu anda üşüyor diyorum. O yüzden de elimden geldiği kadarıyla hiç uzatmadan, zaten çok uzatmayı sevmiyorum işi. Yani kafama koyduysam yapacağım hani en kısa zamanda. Uzatmadan kısacık sürede halletmeye çalışıyoruz, öyle diyeyim.
Peki bu şimdiye kadar olumlu yönlerinden bahsettik.
Evet.
Bu işte olumsuz olan hikayeler de mutlaka vardır diye düşünüyorum.
Olumsuz.
Var mı öyle e, olumsuz, hani olumsuz karşılaştığınız, düşündüğünüz gibi olmayan veya hani şöyle söyleyeyim, sizi kandırmaya çalışan e, illaki vardır. Bu toplumda yaşıyoruz. E, toplumda çeşit çeşit insanlar var.
Hı hı.
Varsa onu da aktarabilirsiniz.
Ee, onunla ilgili şöyle söyleyebilirim. Bu projeyle ilgili tamamıyla nokta atışı yapıyorum. Tamamıyla. O da neden? Daha önceki olumsuz bir deneyimden dolayı. Bundan bir sekiz dokuz yıl önce. Ee, yani kötü demek istemiyorum çünkü güzel bir şey oldu. Onu deneyimledikten sonra daha titiz çalışmaya başladım. Daha odak noktalı çalışmaya başladım. O da bir deneyim oldu benim için.
Tecrübe.
Tecrübe. Çok güzel, aynen öyle. Çok güzel bir tecrübe oldu. Ondan sonra da çok dikkatli davranıyorum. Şimdi e, ihtiyacı olan kişiyi belirledikten sonra mutlaka ihtiyacını e, karşılamadan önce, eve götürmeden önce mutlaka evi ziyaret ediyorum. O da yetmiyor. E, küçük bir mahalle ise, emin olamıyorsam, böyle hafif şüphelerim varsa hemen muhtarına gidiyorum, muhtarla iletişim kuruyorum. Muhtardan onay alıp öyle devam ediyorum. O yüzden e, insanlar, arkadaşlarım da beni bildiği için böyle hmm, pimpirik titiz çalıştığım için ha Büşra'ya güvenimiz o yüzden hani şey diyorlar yani hani sonsuz.
Hı hı.
O yüzden de hiç düşünmeden şey yapıyorlar bana, hani güvençleri var çok sağ olsunlar. <laughs> Evet.
Bir de e, bir şey kafama takıldı. Demin dediniz ya, e, mesela bir bebek arabası veya başka bir şey ararken hani on kişiyi arıyorum, birinden çıkıyor.
Hı hı.
Sonra dokuzuna geri dönüyorum, gerek yok bulduk diyorum.
Doğru.
E, neden geri dönüp de gerek yok diyorsunuz? Mesela başka varsa da onu alıp ek e, bir yerde diyeyim mesela e, saklayıp da başka birisinin ihtiyacı olduğunda hemen direkt alıp götürmek daha mantıklı değil mi?
Aa.
Sonuçta o insan vermek istiyor.
Çok güzel bir yere değindiniz biliyor musunuz? Çok güzel bir yere değindiniz. Yüreğim o kadar istiyor ki bunu. O kadar istiyor ki.
Peki yapamama sebebiniz?
Hani böyle bir tane şu evim çok küçük bir kere. iki artı bir zaten.
Ha, koyacak yer yok.
Evim küçücük. Aynen öyle. Ee, yoksa hani düşünsenize bu senin şansının böyle küçücük bir dükkanı olsa orada toplasak dağıtsak falan.
Evet.
Yani kafa yerim herhalde mutluluktan. <laughs> Ve müthiş de çalışırım yani gece gündüz demeden.
Evet.
Çünkü çok severek yapıyorum. Bir işi gerçekten hani böyle saate bakmadan çalışmak için severek yapmanız gerekiyor.
Hı hı, aynen.
Bu da iş olarak değil gerçi de yani bu bir de işim olur tam böyle şey olursa bir dükkanımız olur bu şekilde devam edersek yani sabahlar olmasın müthiş çalışırım.
Evet. İleride belki olur diye düşünüyorum.
İnşallah hiç evet umutsuz değilim inşallah olur.
Yani bu kadar bu kadar başarıya gelmişseniz.
Şöyle de yapıyorum ama tabii ki hani hemen gelince anda götürmüyorum. Bunu da yapıyorum. Tamam ev, evim küçük ama hani bekletiyorum da onu biliyor musunuz? Vallahi yani <laughs> yer olmasa bile <laughs> yer olmasa bile bir yer yere sıkıştırıyorum. Ee, onu da şöyle yapıyorum. Kargoyla gönderen arkadaşlarım alıyor bazı eşyaları.
Hı hı.
E şimdi kargonun geldiği günde şeyi programlamamış oluyorum. Diğer hani evimize gideceğimiz tarihle uyuşmuyor. O tarihle uyuşmadığı için de o yüzden de bekletiyorum birkaç gün mesela. Yani yapacak bir şey yok çünkü. Ama dediğiniz gibi olursa herkes bir şey göndermek isteyecek.
Evet.
Bunu kaldırabilecek hani evim şey değil. Evde olsa nereye kadar? Hani bir şey olması gerekiyor mutlaka.
Kesinlikle.
Hani bir dükkan gibi küçük bir şey olması gerekiyor.
Evet. Peki bu devlet desteği diyeyim, bunlardan bir yararlanmak gibi bir projeniz, düşünceniz, mesela belediyelerden veya size böyle bir yer sağlayabilecek.
Ben belediyeyle şöyle iletişim kuruyorum, onu söyleyeyim. Destek almak değil de tam aksine şöyle yapıyorum. Masaları arıyorum. Masalar var ya belediyelerde hani.
Hı hı. Evet, turuncu masa mesela.
Aynen beyaz masa falan. Oradaki ihtiyacı olan kişileri rica ediyorum.
Onlara yardım
Ve onlara ve projemdeki yani o e, gördüğünüz Instagram sayfasındaki birçok proje mesela belediye tabii ki de onlardan aldığımlarım da var yani.
oradan geliyor. Hı.
Onlardan alıyorum mesela isimleri, tablet dağıtımları mesela.
Evet, gördüm onları. Bayağı bir çocukları.
Onları da mesela belediyeden alıyorum.
Hı hı.
Gidip önceden görüyorum evi. Sonra daha sonra işte ihtiyacını götürüyoruz.
O tabletleri mesela e, bir hayırseverler mi toplanıp alıyorlar mı yoksa birileri veriyor mu?
Yok, o da şöyle oluyor. Artık bir sene boyunca hani e, durağanlaşmadığımız için e şimdi etraftakiler de görüyor, arkadaşlarına görüyor. Yani hep devam ettiğim için ağızdan ağza, ağızdan ağza yayılıyor.
Hı hı. Hı, yayılıyor.
E, şöyle oluyor artık tanıdıklarım bana dönüyor. Mesela tablet almak istiyorum Büşra işte e, bana bir beş kişi bulabilir misin? Beş kişi çıkarabilir misin diyorlar. Hemen diyorum. Hep de o sırada nasıl oluyorum biliyor musunuz? Hani şimdi Kolay değil çünkü hani sürekli koşturmak, çünkü tek başımayım. Hani tek başıma olduğum için hem onun e, ruhen hem bedenen yorgunluğu çok oluyor.
Hı hı. Evet.
Hani bedenini geçtim, hani bir şekilde dinlenince geçer ama ruhu, ruhu tedavi etme süreci benim için biraz uzun sürüyor. Çok içselleştiriyorum, hani çok üzüldüğüm için. E, tablet dağıtımlarımız, mesela işte tablet e, dağıtım, yani şey, hediye etmek isteyen kişi olduğu zaman beni arıyor. Büşra'cığım işte hani tablet hediye etmek istiyorum diyor. Beş kişi bulur musun? O beş kişiyi buluyorum, işte belediyeleri arıyorum. İhtiyacı olan kişilerle iletişime geçiyorum. Yani tanıdıklarımla iletişime geçiyorum. Onlar bana söylüyor bunların ihtiyacı var diye. Daha sonra gidiyoruz, evimizi ziyaret ediyoruz. Ee, gönüllü olan kişi de mesela en son Asiye Hanım, teşekkür ederim buradan da gerçekten. Ee, en son çocuklarımızı mesela tablet eden Asiye Hanım.
Hı hı.
Tek bir kişi yaptı onu da. Ee, sağ olsun öyle.
Ee, gidiyorsunuz yerinde bakıyorsunuz gerçekten ihtiyaç sahibi ise, mesela o evde çocuk varsa, o çocuk okula gidiyorsa, hani tablete gerçekten ihtiyacı varsa onu belirliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Şimdi tablet olayında biraz e, şey ince düşünmek lazım ya, biraz daha detaylı bakmak lazım oluyor.
Evet, aynen ondan sordum.
O yüzden onları belediyeden aldım açıkçası.
Hı hı. Ha, o daha güvenli olması açısından.
Aynen öyle. Onlara kayıtlı ya çünkü hani durumları falan onlara kayıtlı olduğu için belediyeden aldım.
Evet.
O yüzden gönül rahatlığıyla da götürdük. Ama nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Mesela keyifli tarafı şu. Hani e, tableti verip bırakmıyorum mesela ben.
Hı hı.
O tableti bıraktığım zaman diyorum ki mesela bunu, bu çocuğa buna ihtiyaç varsa başka şeyler de ihtiyacı var bu evin diyorum.
Hı hı.
Gittiğim zaman bir de algıda seçicilik var ya şimdi.
Evet.
Benim kafa direkt oraya gidiyor. Hemen bir eve gittiğim zaman yani hemen bakıyorum çocukların ayakkabılarının, evin ortamına nasıl falan filan diye böyle. Ee, o mesela o tablet götürdüğümüz eve de tekrar gitmişliğimiz var.
Hı hı. Başka bir ihtiyacını gidermek için.
Tabii market alışverişi, işte iki tane kanserli olan kardeşimiz vardı. İki kanserli kardeş vardı.
Hı hı.
Ee, tableti götürdükten sonra işte tekrar evini ziyaret ettik. Market alışverişi yapıldı. Hale hocamın içine sinirmiş mesela. O benden rica etti. Market alışverişi yaptık. Çocuklara ayakkabıları aldık falan filan derken kırtasiye ma- e, malzemelerini karşıladık.
Hı hı.
Öyle devam ettik. Hani çok güzel oldu. Öyle sonlandırıcı rahatlıyorum ben. Hani bir şey yapınca ah tamam bitti olmuyor.
Evet.
Benim tam içim rahat etmesi için ha, tam bakıyorum ya mesela ihtiyaçları bunlar. Onun tamamını karşılayınca oh be diyorum ve rahat uyuyorum o gece.
Gözlemliyorsunuz.
Çok rahat uyuyorum. <laughs> Vallahi çok mutlu oluyorum, çok rahat uyuyorum o gün.
Harika, ne diyeyim, çok harika işler görüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten, e, birilerinin hayatına dokunmak, birilerinde bir iz bırakmak, iyilik yapmak, iyilik bulaşıcıdır diyoruz ya hani.
Evet. Evet, evet.
Gerçekten çok güzel. E, son olarak bir teşekkürünüz, bir çağrınız, ada için çağrı yapabilirsiniz.
Ada için olabilir. Çünkü e, şu ana kadar e, bütün projelerimizi gerçekleştirdik.
E,
Instagram adresi zaten görülüyor.
hı hı.
Şu anda e, sonlandırmadığım projem Ada projesi. Hemen ondan bahsedeyim. E, Bu seneki doğum günü kampanyamı Ada Bebek için başlattım. Doğum günümde Ada Bebeğe kahve ısmarlamayı ne dersin diye sloganıyla başladık. Bir kahve yirmi beş T L. Ee, Ada Bebek S M A hastası, on altı aylık tip iki S M A hastası. Ee, Adanın elinden tut Instagram adresi, oradan da bakabilirsiniz. Bu senin şansın Instagram adresinin son postunda da göreceksiniz. Bütün detaylı bilgiler aşağıda yazıyor zaten. Ee, bütün bağışlar tek bir havuzda toplanıyor. O yüzden güvenlikle alakalı hani hiçbir sıkıntınız olmasın. Babasının hesabında toplanıyor Adanın. Ee, çok yüksek meblağlı bir e, tedavi masrafı var. iki nokta dört milyon dolardan bahsediliyor. Ama lütfen umutsuz olmayın. Ben hiç umutsuz değilim. Ee, birçok çocuğumuz bu şekilde tedavi oldu. Adayı da sağlığına bu şekilde kavuşturabileceğimize inanıyorum. Küçücük de olsa aman bir kahve ya, ayıp olur ben oraya yazmayayım ya da hmm, göndermeyeyim demeyin lütfen. Çünkü oraya yazdığınız her yorumda şey oluyor, teşvik oluyor. Diğer insanlar için teşvik oluyor. Şu an en son hatırladığım kadarıyla yüz altmış sekizinci kahvedeydik. Umarım çoğalırız. Benim kampanyam bir Ocak'a kadar ama Adanınki devam edecek. Çünkü paranın toplanması lazım. Yani para toplanana kadar devam edecek. Tedavi olana kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Umarım buradan çıktığınızda bir baktığınızda yüz altmış sekiz daha büyük rakamlara ulaşmıştır.
İnşallah, inşallah.
Ee, onu umuyoruz.
Çok teşekkür ederim, inşallah.
Ee, bizi kırmadınız, geldiniz.
Ay çok keyifliydi. Doyamadım açıkçası.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, Kadınca Adımlar'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki hayatlarda, bir sonraki dokunuşlarla, yeni konuklarımla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Unutmayın, biz kadınlar birlikte güçlüyüz.